Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, üç ay önce sevgili Peygamberimizin lisanıyla Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan diyerek bu duayla mübarek üç aylara başlamıştık. Cenab-ı Mevla'ya hamdolsun Recep-i Şerif'i idrak ettik. Mübarek miracı yaşadık. Şaban ayını idrak ettik. Mübarek beratı yaşadık. Allah beratımıza vesile kılsın. Ve on bir ayın sultanı Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an nidasıyla başlayan aziz Ramazan-ı Şerif'i de idrak ettik. Bin aydan hayırlı olan mübarek Kadir Gecesi'ni bu mübarek ayın içerisinde idrak ettik. Kıymetli kardeşlerim, değerli cemaatim, her milletin geleneğinde, örfünde, dininde anlamlı günleri, bayramları vardır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettikleri zaman oradaki insanların iki türlü bayram kutladığını gördüler. Bahar bayramına benzeyen bir bayram ve mevsimin sonunda başka bir bayram kutluyorlarmış. Sevgili Peygamberimiz hicretin ikinci yılında Ramazan ayından sonra Ramazan bayramını teşri kılmışlar. Ve bayram kulluğumuzun neşesi olarak sevgili Peygamberimizin bize bir mutluluk mirası olarak gelmiştir. Allah'a hamd ediyoruz. Yeryüzünde bir buçuk milyar Müslümanla birlikte aynı düşünceler ve duygularla Ramazan-ı Şerif'in sonunda bayramı yaşamanın, bayram sevincine vasıl olmanın mutluluğunu kalbimizde hissediyoruz. Çok kıymetli kardeşlerim, değerli cemaatim, Bu sene ömrümüzün ömrümüzde ilk defa Ramazan-ı Şerif'i camilerimizden uzak bir şekilde idrak etmek zorunda kaldık. Bu öldürücü virüs sebebiyle kulluğumuzdan elhamdülillah vazgeçmedik. Evlerimizi camiye çevirdik. Hatimlerimizi, mukabelelerimizi evlerimizde okuduk. Namazımızı hane halkımızla birlikte kıldık. Zekatımızı, sadakamızı eda etmeye çalıştık. Cenab-ı Mevla bizi kulluktan ayırmasın. Çok muhterem cemaatim, değerli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayramların neşe ve mutluluk kaynağı olduğunu bize öğrettiler. Ramazan bayramı namaz için kalktıkları zaman guslederler, güzel elbiselerini giyerler, musallaya farklı caddelerden gider, insanlara selam verir, kısık sesle tekbir getirirdi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Mevla bizi sulh, barış ve huzurun kaynağı olarak dünyaya göndermiştir. Bayramlar körelen insan vicdanına, vicdanına huzur getirmek, mutluluk ve barış getirmek için vardır. Cenab-ı Mevla bu hakikati şöyle ifade eder. Estağfirullah. Ya eyyühellezine âmenü udhulû fissilmi kâffe ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş-şeytan. Ey iman edenler! Hepiniz toptan barışa, İslam'a girin. Şeytanın adımlarını takip etmekten sakının. Kardeşlerim, dünyada Cenab-ı Mevla bizlerin barış ve sulh içinde yaşamasını murad etmiştir. Zulümden, tefrikadan, anarşiden, terörden, her türlü kaostan Müslümanın uzak durması gerekir. Kendi kutsalını ve değerlerini korumak için de fedai can edip elbette şehadeti en büyük mertebe olarak arzular. Bu vesileyle kıymetli kardeşlerim, İslam'ın temeli barıştır. Barışın yaşandığı zaman dilimleri de bayramlardır. Allah bu barış günlerinde barışı yaymayı, barışı hayatın temeli kılmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Cenab-ı Mevla tefrikadan sakınmayı emreder. Ve atasimu bihablillahi cemi'a ve la teferraku. Hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Dağılmayın, gevşemeyin. Tefrikadan sakının. Birbirinize düşmeyin. Yoksa kuvvetiniz dağılır, zayıflarsınız buyurulur. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Mevla'dan her türlü hayrı isteyelim. Her türlü güzelliği ve sulhu isteyelim. Bizler aciz kullarız. Cenab-ı Mevla zengindir, hikmet sahibidir. Hazreti Musa aleyhisselam bakın bir kul olarak ne güzel dua ediyor. Estağfirullah. Fekale Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Ya Rabbi, senden gelecek her türlü hayra muhtacım. Ya Rabbi, senden gelecek her türlü hayra muhtacız. Şu merhametsiz dünyada insanoğlunun kalbine barış, sevgi ve huzur indir. Peygamberlerinin insanlığı ıslah ederken göstermiş oldukları o büyük mücadeleyi bizlere de nasip eyle. Lütfun ve kereminle bizlere inayet eyle ya Rabbel Alemin. Kardeşlerim, müminin kalbinde kin bulunmaz. Kitab-ı Kerim bu hususu şöyle beyan eder. Ve nese'nâ mâ fî sudûrihim min gillin tecrî min tahtihimul enhâr. Onların kalplerinden kini ve her türlü kötülüğü söküp aldık. Onları altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Hepimiz dua edelim. Cenab-ı Mevla kalbimizde kinden, nefretten, hasetten, fesattan bir şey koymasın kıymetli kardeşlerim. Şair ne güzel ifade etmiş. Alemi İslam'a rahmet su gibi aksın. Bayram olsun bayramlarınız. Evleriniz cennet kokusu gibi koksun. Bayram olsun bayramlarınız. Can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Bu vesileyle, bu dizelerdeki ifadelerle bayramımız inşallah bayram olsun. Evlerimizin ışıkları hep yansın. Çocuklarımız neşeyle cıvıldaşsınlar. Cenab-ı Mevla her türlü fakr-ı zaruretten, her türlü ızdıraptan, görünen görünmeyen bütün felaket ve musibetlerden bizi, milletimizi, devletimizi, alemi İslam'ı, insanlık alemini korusun inşallah. Değerli cemaat, Bayramlar çok manalı, çok aziz günlerdir. Bağışlama ve af günleridir bayramlar. Onun için bayramlarda küslüklere son vermek, anne babayı razı etmek, yavrularımızla birlikte bayramı neşe içerisinde kutlamak, sıla-i rahim içerisinde bulunmak, küslüğü, hasedi, fesadı hayatımızdan kovmak temel ilkemiz olmalıdır. Cenab-ı Mevla Nur suresinde bakın bu hususu nasıl dikkatimize sunuyor. Estağfirullah. Ela tuhibbune en yeğfirallahu lekum vallahu gafurur rahim. Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Ya Rabbi bizi de bağışla. Bu mübarek sevinç ve bayram günleri hürmetine kalbimizden fesadı, kini, hasadı, hasedi ve her türlü olumsuz duyguları kaldır diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberler Kitab-ı Kerim'de, Hazreti Kur'an'da en büyük önder ve rehberler olarak bizlere sunulur. Hazreti Yusuf aleyhisselam kendisini kuyuya atan kardeşlerine nasıl muamele ediyor? Bakınız. Kâle La tesribe la tesribe aleykumul yevm yagfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Korkmayın, beni kuyuya attınız diye bugün size kötülük edecek, kınayacak değilim. Size bugün kınanma yoktur. Allah sizi bağışlasın. O en yüce bağışlayıcıdır buyuruyor. Hangi kötülüğe uğrarsak uğrayalım, bağışlamak ölçümüz olsun. Kin, insanı bitiren manevi bir hastalıktır. Şairlerimiz ne güzel söylemişler. Kanı kan ile yumazlar. Kanı su ile yurlar. Yani kanı kan ile yıkamazlar. Kanı su ile yıkarlar. Kinin panzehiri sevgidir kardeşlerim. Aftır, bağışlamaktır. Engin gönüllü olmaktır. Cenab-ı Mevla haset, fesat ve kin sahibi insanları sevmez. Onun için Hazreti Kur'an hep olayların sonunda sen affedici ol, merhamet edici ol, fazladan verinci ol, engin gönüllü ol buyurur. Cenab-ı Mevla'nın ölçüsü budur kıymetli kardeşlerim.
Yine Allahü Teala Hazreti Kur'an'da اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِن۪ينَ. Allah'ın o güzel kulları ikram ederler. Gizli ve açık olarak infak ederler. Öfkelerini yutarlar. Nefretlerini yok ederler. İnsanları affederler. Onlar iyidir. Allah da iyi insanları sever. Cenab-ı Mevla bizi iyilerin zümresinden eylesin. İyilerle birlikte haşretsin inşallah. Çok kıymetli kardeşlerim. Peygamberleri neslimize çok anlatalım. Onlar gibi yaşamalarını öğretelim inşallah. Huzurun kaynağı İslam'dır. En büyük örneklerimiz de bu anlamda peygamberlerdir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını ve kardeşlerine olan muamelesini bu mübarek bayramda tekrar gözden geçirmemiz gerekir. Sana kötülük yaparsa yapsın ama sen yine de affet, kınama. Bu şöyle de anlaşılmasın. Her türlü zulme uğra, haksızlığa uğra ama İncil'deki gibi sağ yüzüne vurulunca solunu çevir değil. Allah'ın hakkını da koru, kulun hakkını da koru, onurunu da koru ama insan gibi, peygamberler gibi affet, onlar gibi yap. Elbette insanın onurunu, şerefini, dinini, haysiyetini koruması da önemli bir değerdir kardeşler. Ve bayramlar bize insan haysiyetinin ve onurunun korunduğunu anlatır. İnnemel müminûne ihvetun feaslihû beyne ahaveykum. Müminler kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulun. Kardeşlerinizin canına, malına, namusuna göz dikmeyin. Canını, namusunu, malını kendi canınız, namusunuz, özünüz gibi kıymetli bilin. Bayram bize bunu anlatır kardeşler. Allahü Teala bu bayram boyunca memleketimize huzur versin. Milletimize selamet versin. Her türlü görünen, kazı, görünen, görünmeyen kaza, bela ve musibetlerden cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, en büyük zenginlik insanın annesinin babasının elini öpmesi, çoluğuyla çocuğuyla insanca geçinmesi, komşusunun, çevresinin, kulun, kainatın, hayvanatın hakkını vermesidir.
Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna. Allah'ı bir olarak tanıyın. Ondan başkasına ibadet etmeyin. Ana babanıza iyilik edin buyurur Hazreti Kur'an. Komşularınıza iyilik edin. Ve âtizel gurba hakkahu vel miskin ve ibnes sebil. Miskine, yolda kalmışa, ihtiyaç sahibine hakkını verin. Saçıp savurmayın, israf etmeyin, nankörlük etmeyin. Allah'ın size vermiş olduğu bütün nimetleri hakkıyla yerine getirin, şükredin buyurulur. Bayram, kulluktan sonra şükretmenin günüdür. Kulluğun sevincinin yaşandığı günlerdir çok kıymetli kardeşlerim. Allah hüznü kederimizi def etsin inşallah. Hüznü keder defola, dilde hicap ref ola, cümle günah affola, bayram o bayram ola demiş bir Allah dostu. Cenab-ı Mevla inşallah bu fani dünyada huzuruna varırken günahlarımızdan beri olarak tertemiz bir şekilde huzuruna çıkmayı nasip etsin. Kardeşlerim, Allah'ın rızası anne babanın, üzerimizde hakkı olan evlatlarımızın, komşularımızın ve insanların rızasına bağlıdır. Sevgili Peygamberimiz babasının duasını alan cennete girer buyurur. Anasının duasını alan cennete girer. O yüzden anne babamızın rızasını almak, insanlarla rızalaşmak, sıla-i rahim yapmak bayramın gayesidir. La yedhulul cennete kati'un buyurur sevgili Peygamberimiz. İnsanlarla ilişkisini kesen, sıla-i rahimden uzak kalan cennete giremez, kamil mümin olamaz buyurur. Bu vesileyle af yolunu tutmak, insanlarla rızalaşmak, sevgiyle bayramı kutlamayı bize nasip eylesin Cenab-ı Mevla. Hazreti Kur'an Araf suresinin yüz doksan dokuzuncu ayetinde Huzil af ve'mur bil urf ve aridanil cahilin. Sen her zaman af yolunu tut. İyilikle emret. Cahillerden yüz çevir. Ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâme. Hoşunuza gitmeyen çirkin bir işle karşılaştığınız zaman Allah'ın selamı üstüne olsun, benden uzak durun deyin, savuşun, gidin buyurur Hazreti Kur'an.
Kıymetli kardeşlerim, sohbetimin başında okuduğum hadisi şerifinde sevgili Peygamberimiz, nerede olursan ol, bir kötülük ve kusur gördüğün zaman hemen peşinden bir iyilik yap ki yapmış olduğun o kötülüğü, o iyilik kapatsın, örtsün. Bir de insanlara hep iyilikle muamele et. Bir insan Allah'tan korktuğu için haya sahibi, rikkatli, çekingen, ülfet sahibi ise onu kızdırmak için, üzmek, kırmak için üstüne gitmeyin. Haya imandandır. İnsan onurunu muhafaza edin buyurur. Sevgili Peygamberimiz insanların onurunu korumuştur. Ve bizlere insan onurunu korumayı vasiyet etmiştir. Değerli kardeşlerim, bayram bize bu hakikatleri anlatır. Yine bir hadisi şerifinde sevgili Peygamberimiz La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. La tu'minu hatta tehabbu. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek iman etmiş olamazsınız. Kardeşlerim, bu mübarek bayram günü, bu mübarek bayram zamanlarında Cenab-ı Mevla İslam alemine huzur, birlik, sevgi ve kardeşlik nasip eylesin. Her türlü tefrikadan, zulümden, iç çekişmelerden uzak eylesin. Yıllardır izliyoruz Suriye'yi, Yeme'yi, Yemen'i, Filistin'i, Gazze'yi, Çin'de yaşananları, akraba, soydaş, gönül coğrafyamızda yaşanan sıkıntıları kaygı ve üzüntüyle izliyoruz. Bunları gidermenin hal çaresi Cenab-ı Mevla'nın bize vahyetmiş olduğu ilahi emirlere sarılmak, Hatemün Nebiyyin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tavsiyelerine kulak vermek, birlikten ayrılmamak, birbirimizi gönülden sevmektir. İman etmenin şartı birbirimizi sevmektir kardeşlerim. Ülkemizde hiç kimseyi ayırmadan, hiç kimsenin görüşüne, rengine, düşüncesine bakmadan kardeşçe birbirimize sarılmak, birbirimizin bayramını kutlamak, birbirimizin elinden tutmak Cenab-ı Mevla'nın bize en büyük emridir. Bu dilek ve temennilerle Cenab-ı Mevla bayramı en güzel şekilde kutlamayı, bayramın hakkını vermeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Sohbetimin sonunda Yahya Kemal'in Süleymaniye'de bayram şiiriyle, bayram dörtlüğüyle bitirmek isterim. Bir bayram sabahı duygularını şöyle ifade etmiş. Ulu mabet, seni ancak bu sabah anlıyorum. Ben de bir varisin olmakla bugün mağrurum. Dili bir, gönlü bir, imanı bir insan yığını. Görüyor varlığının bir yere toplandığını. Büyük Allah'ı anarken bir ağızdan herkes, nice bin dalgalı tekbir oluyor, tek bir ses. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musallaya bayrama giderken, bayram namazına giderken bu mübarek tekbirle, kısık bir sesle her adımda bu tekbiri tekrarlar. Musallada kadınlar, çocuklar, ashab, herkes omuz omuza imanın, kulluğun mutluluğunu yaşar, bayram namazı kılar ve tekbirlerle bayramı eda ederlerdi. Cenab-ı Mevla'ya hamdolsun. Bir bayrama daha ulaştırdı. Kardeşlerim, bayramınız mübarek olsun. Daha güzel bayramlara eriştirsin Cenab-ı Mevla. İslam dünyasına huzur versin, sulh versin, selamet versin, barış versin. İslam dünyasındaki kan, gözyaşı son bulsun inşallah. Bu dileklerle bayramınızı tebrik ederim. Cenab-ı Allah mübarek eylesin, hayırlı olsun inşallah. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.